128. Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. Microsoft'un bu seneki E3 konferansında yeni bir Xbox One donanımı ve kontrolcüsü tanıtacağı iddia edildi. Trot.com isimli teknoloji analiz sitesinde Brad Sams'in haberine göre masaüstü PC'ler ve konsol arasında bir ekosistem yaratma amacında olan Microsoft, yenilenmiş donanımıyla yeni Xbox One'ı bu seneki E3'te tanıtacak. Sony'nin de PlayStation 4K ya da diğer adıyla Neo ile daha güçlü bir PlayStation konsolu geliştirdiği söylentileri dolaşırken Xbox One cephesinde böyle bir duyurunun gelmesi pek de sürpriz olmayacaktır. Tüm bu söylentilerin doğru olup olmadığını E3 2016'da göreceğiz. Bu seneki E3 konferansı 14-16 Haziran 2016 tarihleri arasında yapılacak. Sony'nin son oyun konsolu PlayStation 4'ün satış rakamının 40 milyon barajını aştığı açıklandı. 2015'in Mart ayı ile 2016 Mart sonu arasında, yani bir yıllık mali dönemde toplam 17.7 milyon adet daha PlayStation 4'ün satıldığı açıklanırken PlayStation Network'ten elde edilen gelirlerin de ciddi miktarda arttığı dile getirildi. Başarılı gidişattan hayli memnun görünen Sony, bakalım Neo kod adıyla geleceği söylenen yeni PS4 ve Uncharted 4 ile birlikte daha da yüksek satış rakamlarına ulaşabilecek mi? From Software'in zorluğuyla ünlü serisi Dark Souls için yeni bir oyun daha gelmeyecek gibi görünüyor. Serinin başındaki isim olan Hidetaka Miyazaki'nin açıklamalarına göre Dark Souls serisi şimdilik rafa kalktı. GGN Gamer'a açıklamalarda bulunan Miyazaki, bundan böyle yeni bir yola girdiklerini, hatta yeni bir IP üzerinde çalışmaya başladıklarını dile getirdi. Kendisi için Dark Souls'un bittiğini söyleyen Miyazaki'nin bu açıklamaları serinin hayranlarını üzmüş olsa gerek. Bakalım yapımcıların yeni oyunu bizi nasıl bir maceraya davet edecek? Merakla bekliyoruz. Batman için yapılan en başarılı çizgi romanlardan biri olan The Killing Joke'un animasyon uyarlaması için fragman yayınlandı. Mark Hamill'in sesiyle Joker'i yeniden görebilmek herkesi sevindirmiş olsa da filmin animasyon kalitesi bazı izleyiciler arasında bayağı hayal kırıklığı yarattı. Oturup filmi izlemeden sadece fragmana göre bir sonuca varmamız yanlış olur. Batman The Killing Joke Temmuz 2016'da vizyonda olacak. V for Vendetta ve Watchmen gibi eserleriyle tanıdığımız Alan Moore'un yazdığı The Killing Joke'un animasyon filmini merakla bekliyoruz. Naughty Dog'un büyük bir heyecanla beklenen aksiyon macera serisi Uncharted'ın son oyunu olacak Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu'nun kaplayacağı alan belli oldu. 50 GB alan kaplayacak oyuna ayrıca ilk günden bir güncelleme gelecek. All Games Delta'nın Twitter hesabından paylaştığına göre ilk gün yamasının boyutu ise 5 GB. İlk gün yamasının oyuna kazandıracakları arasında Photo Mode, Render Mode, karakter görüntüleme ekranı, konsept sanat galerisi gibi özellikler bulunuyor. Elbette bazı düzeltme ve performans iyileştirmeleri de içerecek yamanın oyunu multiplayer oynayabilmek için kurulması şart. Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu 10 Mayıs 2016 tarihinde PlayStation 4'e özel olarak ülkemizde tamamen Türkçe dublaj ve altyazı seçeneğiyle gelecek.
Sobe stüdyolarının PC platformu için geliştirmiş olduğu MMORPG türündeki Kader Mühürlerinin açık betası geçtiğimiz hafta itibariyle başlamış durumda. Multiplayer TV programının sunucularından Kerem Hünal'ın görsel tasarım ve gelişim yönetmeni olarak görev aldığı Kader Mühürleri, e-spor ve MMORPG bir arada sloganı ile geliyor. Tarih ve mitoloji severlerin kaçırmaması gereken yapımın açık betasına www.kadermühürleri.com adresinden kayıt olabilirsiniz. İstanbul Kıyamet Vakti, I Can Football ve Super Jam gibi oyunlarıyla tanıdığımız Sobe stüdyolarının yeni oyunu olacak Kader Mühürlerine başarılar diliyoruz. 28 Nisan tarihinde çıkan DLC ile birlikte Street Fighter 5 sahipleri uzun zamandır bekledikleri Guile'a sonunda kavuştu. Serinin en sevilen karakterlerinden olan Guile'ın hikayesi Street Fighter 4'te bıraktığımız yerden devam ediyor. Oyuna DLC ile eklenen ilk karakter olan Alex'ten sonra Guile'ın da gelmesiyle Street Fighter 5'in zayıf olan dövüşçü kadrosu biraz daha zengin bir hal aldı. Robert Jordan'ın yazdığı fantastik kurgu serisi Zaman Çarkı televizyona uyarlanıyor. Robert Jordan'ın eşi Harriet McDougal tarafından yapılan açıklamaya göre dizi projesi için büyük bir stüdyo ile anlaşma sağlanmış ve yakında bu stüdyo tarafından dizi hakkında çok daha detaylı bilgiler içeren bir duyuru yapılacak. 600 sayfadan aşağı kitabı olmayan 14 kitaplık bu dev seri umarız ekranlara hak ettiği şekilde yansıtılabilir. Hali hazırda kullanıcıların kendi imkanlarıyla birçok mod geliştirdiği Fallout 4 için Bethesda tarafından resmi bir mod yapım aracı yayınlandı. PC oyuncuları için hazırlanan ve henüz beta aşamasında olan resmi mod yapım aracının sunduğu geniş imkanlarla son derece yaratıcı modlar yapılabilir. Fallout 4 için mod yapmak ilginizi çekiyorsa Bethesda.net'in arayüz programından mod aracına ulaşabilirsiniz. Xbox One'ın geriye uyumluluk servisine 5 oyun daha eklendi. Bu oyunlar The Cave, Ghostbusters, Sanctum of Slime, Double Dragon, Neon, Comix Zone ve Altered Beast. Bir reboot olarak yeniden ele alınacak yeni Tomb Raider filminde Lara Croft rolünü Star Wars The Force Awakens'tan tanıdığımız Daisy Ridley'nin üstlenebileceği söyleniyordu. Ancak bu durum sadece bir söylenti olmakla kaldı. Yapımcılardan gelen resmi açıklamayla Lara Croft'u Alicia Vikander'ın canlandıracağı duyuruldu. Ex Machina ve The Danish Girl gibi filmlerden tanıdığımız Alicia Vikander bakalım bizlere nasıl bir Lara Croft izletecek. Hearthstone için beklediğimiz yeni eklenti paketi Whisper of the Old Gods çıkışını yaptı. Oyuna tam olarak 134 yeni kart katan eklenti paketi Standart Mod ve Wild Mod ayrımına kavuştuğumuz bir güncelleme eşliğinde geldi. Bunların yanı sıra oyunun sahip olduğu kullanıcı sayısı hakkında yeni bilgiler paylaşıldı. Kasım ayında gerçekleştirilen BlizzCon'da 40 milyon üzerinde kayıtlı kullanıcı olduğu açıklanmıştı. Ancak yeni yapılan açıklamayla birlikte kayıtlı kullanıcı sayısının 50 milyonu aştığını öğrendik. Son zamanlarda sıklıkla adını duyduğumuz Nintendo'nun yeni konsolu olacağı söylenen NX'in çıkış tarihi resmi olarak açıklandı. Nintendo Japonya'dan yapılan açıklamaya göre Nintendo NX 2017'nin Mart ayında tüm dünyada oyun severlerin beğenisine sunulacak. Çıkışında Legend of Zelda'nın eşlik edeceği Nintendo NX E3 2016'da yer almayacak. Görünüşe göre PlayStation 4K ve Xbox One'ın güncellenmiş versiyonu gibi sektörü oldukça hareketlendiren gelişmelerden sonra Nintendo 2017'nin ilk çeyreğini hedef almış.
Bir önceki konsolları Nintendo Wii U'dan beklediğini bulamayan firma bakalım yeni konsolla eski güzel günlerine geri dönüş yapabilecek mi? Konu mesela anneler günü. Gerçekten onda eminiz. Ama anneler gününüz kutlu olsun. Niye ama bilmiyorum. Ya sizin niye anneler gününüz kutlu oluyor ki? <laughs> Bir kere anne değilsiniz yani. <laughs> Hayret bir şey. Annemi çok seviyorum. <laughs> Anne gerçekten seviyorum, yanlış anlama. Annem böyle ben küçükken işte iş arkadaşlarıyla gün yapıyordu cumartesi günü. Mesela ayda bir birinde toplanıyorlardı falan. Annem de böyle çok az uyuyan bir kadın. O yüzden sabahın 5'inde kalkıp, cumartesi sabahı 5'te kalkıp böyle bir sürü yemek hazırlıyordu. Ben de böyle aptal gibi onunla 5'te kalkıp onun yemek yapmasını izliyordum. Böyle mesela köfte falan yapıyordu. Kıymayı çiğ çiğ yiyordum. Ama sakin olun, hiç kurt olmadı midemde. Öyle işte annemle o zamanlar öyleydi. Sonra emekli oldu. İstediği zaman yemek yapabilmeye başladı. Bütün o olaylar gitti bitti. O yüzden bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Haftaya görüşmek üzere. Dijital Doz bitti. Hoşçakalın.